Sırrı Süreyya Önder, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir iftar davetindeki tokalaşma anı. Şu anda işte tam görüyorsunuz. Aralarında sıcak bir sohbet gerçekleşiyor. Biz konuşmayı duyamıyoruz değil mi arkadaşlar? Görüntüde böyle bir şey yok. Evet, <laughs> sadece onların jestlerinden, tavırlarından, el sıkışmalarından ve yanında Bekir Bozdağ da var, Numan Kurtulmuş da var.
Bekir Bozdağ, Numan Kurtulmuş.
<coughs> İftar davetinde bu görüntüler sıcak bir şekilde şu anda elimize ulaşmış durumda ve biz de size son dakika gelişmesi olarak aktarıyoruz. Neden dikkat çekiyor böyle bir karşılaşma anı Hilmi? Çünkü Sırrı Süreyya Önder bu süreçte aslında bir önceki çözüm sürecinde de çok önemli bir aktördü. Bu süreçte de
Bu sürecin de ana taşıyıcılarından biri.
bu süreçte de İmralı heyetinde nasıl Yunus Bey?
Yazdığı yazılarla heyetin içinde.
Başkanının iftar programı.
Evet. Bir yandan da tabii şu da var. DEM Parti meclisteki partilerle ikinci tur görüşmelere başladı. Ve Erdoğan da bir randevu verebileceğini söyledi DEM Parti heyetine. Dolayısıyla pazartesi planlanmış bir AKP ve MHP görüşmesi var DEM Parti'nin. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ne zaman, nasıl bir takvimde görüşecekler? Buna ilişkin de bir kamuoyu merakı var. Dolayısıyla bütün bu merak edilen konular ışığında oradaki karşılaşma anını getiriyoruz.
Ama karşılaşma anından öte yani Cumhurbaşkanı orada en fazla ilgiyi Sırrı Süreyya'ya gösteriyor ve birlikte bir şeye gülüyorlar. Yani hem Sırrı Bey gülüyor hem Bekir Bozdağ gülüyor. Yani orada bir özel olarak duruyor ve özel olarak daha uzun konuşuyor bak. Yani orada kısa konuşmalar yapıyor. Herkese selamlaşıyor ama Sırrı Süreyya bakanlarla selamlaşıyor. Fakat Sırrı Bey'in elini sıkıyor ve kalıyor. Bir şey soruyor. Sırrı Süreyya gülüyor. Ona bir yorum yapıyor şu anda. Bekir Bozdağ gülüyor. Gayet samimi, sıcak bir tokalaşma. Herhalde devamı da gelecek. Öyle anlıyoruz.
Bir ara Bekir Bozdağ da söze giriyor, sanki bir şeyler söylüyordu orada.
Evet, o şu şimdi girecek.
Evet, nasıl bir diyalog varsa.
Arkada da Abdülhamit Gül mü var? Ben yanlış mı gördüm? Yunus Emre, siz de gördünüz mü o arkadaki Abdülhamit Gül mü?
Nerede? Ömer Çelik'i görüyorum.
Hemen Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasındaki. Eski Adalet Bakanı şu.
Yok koruma müdürü.
Koruma Müdürü mü?
Evet, iftar daveti. Yunus Bey, kimin iftar daveti?
Meclis başkanının.
Meclis Başkanı'nın iftar daveti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu iftara geliyor.
Her yıl bir
İftara geldiğinde de işte herkes ayağa kalkıyor, karşılıyor, bekliyor. O sırada diğer, en azından bu görüntülerde gördüğümüz diğer iftar davetleriyle uzun bir konuşmaya ya da diyaloğa girmiyor Erdoğan. Sadece selamlaşma şeklinde geçiyor ama Sırrı Süreyya Önder'in tokalaşmasında herhalde nereden baksanız bir 20-25 saniye kalıyor değil mi orada?
Daha fazla, daha fazla kalıyor.
Evet, daha fazla belki de kalıyor.
Sırrı Süreyya Önder, tekrar hatırlatalım. Bir önceki çözüm sürecinin de çok önemli bir ismiydi. Bu süreçte de DEM Parti İmralı heyetinin ismiydi ve dolayısıyla bu süreçte de yine önemli bir görev almış bulunuyor. Önümüzdeki günlerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DEM Parti heyetine bir randevu vermesi gündemde.
Sayın Bahçeli'nin de en fazla önemsediği isimlerden biri Sırrı Süreyya. Selahattin Demirtaş cezaevinden eşinin ameliyat için geldiğinde Sırrı Süreyya'nın telefonuyla değil mi? Selahattin Demirtaş'la Devlet Bahçeli arasında bir telefon görüşmesi yapıldığı da söylenmişti.
Evet, Başak Demirtaş'ın bir ameliyatı nedeniyle
Başak Demirtaş'ın ameliyatı için geldi. İstanbul'a geldi galiba.
Selahattin Demirtaş hastaneye geliyor ve o esnada Sırrı Süreyya Önder de var.
Orada.
Bahçeli Sırrı Süreyya Önder'in telefonu aracılığıyla mı konuşuyor Selahattin Demirtaş'la?
Evet öyleydi. Pervin Buldan da galiba orada ama Sırrı Süreyya Önder'in telefonuyla Selahattin Demirtaş da konuşuyordu.
Evet. Tabii sayın seyirciler, yani biz konuşmayı duymuyoruz. Burada hani politik bir konuşma geçtiğine ilişkin herhangi bir emare biz görmüyoruz, size de sunamayız. Belli ki daha çok insani boyutta herhalde, değil mi Hilmi? Yani bir karşılaşma anı. Çünkü hani politik gündem anlamında bir konuşma olsa bayağı bir kahkaha falan da oluyor bir ara. Yani kahkaha olmasa da bayağı bir gülüyor. Ağız dolusu gülüyor orada Sırrı Süreyya Önder. Sırrı Süreyya Önder esprileriyle de bilinen bir isimdir.
Tabii.
Hilmi bilmiyorum orada da.
Çok nükteden tanığım, ben de tanıklığım var.
Evet, orada da bir espri patlatıyor mu, bir şey oluyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Numan Kurtulmuş da gülüyor, Bekir Bozdağ da gülüyor. Evet, bu görüntüler bu şekilde.